Herkese merhaba. Bugün sokaktayız. Bursalılara sosyal medyada düşüncelerinizi özgürce ifade edebiliyor musunuz diye sorduk. Sokağın nabzını tuttuk. Bakalım ne cevaplar aldık.
Sosyal medyada düşüncelerimi özgürce ifade edemiyorum. O yüzden de sosyal medya kullanmayı bıraktım.
Genel olarak ne düşünüyorsunuz peki?
Genel olarak ne düşünüyorum? Sosyal medyayı kullanırsam ve özgürce ifadede bulunursam Silivri yolu gözükür. Bu yani. Başka ne diyebilirim?
Ben özgürce söyleyebiliyorum istediğim her şeyi. Hiçbir zorluk çekmiyorum. İstediğim Cumhurbaşkanı da gelse istediğim her şeyi söyleyebilirim yani. O kadar açık yürekliyim yani. Ne söyleyeyim? Herkes istediğini söyleyebilir yani. Özgürce, biz özgür bir ülkedeyiz. Ya ben de söylüyorum. Yani ben kendim rahatsız olmadığım için, söyleyebildiğim için düşüncelerimi. Yani başkalarında bilmiyorum artık onda yani. Söyleyenlere soracaksınız yani.
Yani pek değil ama.
Peki bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Açıkçası nasıl söyleyeyim size? Pek rahat bir şeyler sosyal medyada yazamadığımız için pek de rahat kendimizi ifade edemiyoruz yani. Yani diyeceklerim böyle.
Teşekkürler.
İnanmıyorum.
Peki bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani sosyal medyada düşüncelerimizi özgürce ifade edemiyoruz. Çünkü eğer özgürce ifade edersek daha sonra bize bu geri dönüşü daha kötü bir şekilde oluyor. Çünkü o yüzden susmayı tercih ediyoruz. Bu şekilde gençlik olarak.